İstiyorsun seni kerata seni. Yanında olduğumu bile fark etmeyeceksin. Sus diyeceksin. Bu...
Ah, şu küçük şirin bebeğe bak Diego. Kahvaltıda onu da masamıza alsak hoş olmaz mı? Zaten onsuz kahvaltımız da olmaz. Özellikle de babası kardeşlerimizin çoğunu öldürüp ısınmak için postumuzu kullanırken. Dişe diş. Ne dersin? İnsanoğluna bizimle uğraşmanın ne demek olduğunu gösterelim. Diğerlerine haber ver. Şafakta saldıracağız. Ve Diego, bebeği bana getir. Canlı. Eğer iyi bir intikam alacaksam taze olmasını isterim.
Çok yoruldum.
Bununla mı korunacaksın?
Hey, sen büyüksün. Çok odun taşıyabilirsin ama ben küçüküm.
Elindeki de küçük.
Evet ama bu küçük sopa ve gelişmiş beynimle şey bile yakarım. Ateş.
Tabii yakarsın.
Bu gece aklın cüsseden güçlü olduğunu göreceğiz. Değil mi kerata?
Hey, bak şimşek çaktırdın.
Ee, yanında bir yere sıkışma şansın var mı dostum?
Öf, seni rahatsız edecek başka kimsen yok mu? Ailen, arkadaşın, zehirli sürüngenler.
Ah, ailem beni terk etti. Onlar buradan bensiz ayrılıp göç etmişler. Geçen sene yaptıklarını görmeliydin. <laughs> Sabah erkenden uyandılar. Sonra sessizce ellerimi ve ayaklarımı bağlayıp biraz yiyecek bırakıp mağaranın kapısını kapattılar. Ve izlerini silip suya doğru gittiler. Böylece ben de izlerini kaybettim ve... ve neyse aman boş ver. Peki ya sen? Ailen var mı?